Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlere
Buraya gel dedim Nur. Dayak yersin Nur. Vermem bir daha telefonunu. Tamam, bitti Nur.
bugün
Bakacağım. Ne yapıyorsun abi?
video çekiyorum.
<laughs> Allah gözüm. Merhaba arkadaşlar burada.
Evet arkadaşlar, şimdi oyun oynayacağız.
Ne oyna?
<laughs> İşte oynayacağız, Allah Allah.
Niye aynı bana da söyle benden. P U B G.
P U B G oynamayayım.
Niye? Çünkü yok.
P U B G oynamayacağım. Evet arkadaşlar, bakın burada bu var. Buraya giriyorum. Ve bekliyorum. Yürü. Evet arkadaşlar, şimdi ekranımız açıldı. Bekle. Bilgisayarda şöyle yapayım. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz açıldı. Ve şimdi ücretsiz oyun tıklara basıyorum. Ve evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz açıldı. Şimdi arkadaşlar oyun seçelim beraber. Hadi o zaman seçelim. Ben de ben bu diyorum. Balon patlatma oyunu diyorum. O güzel bir oyun. Bilmeyenler için söylüyorum. Duydunuz galiba. Evet, duydunuz. Evet arkadaşlar, açılmasını bekliyoruz. Ve şimdi play diyoruz.
Anne bunların yeri belli.
Evet arkadaşlar, şimdi play dedik ve bekliyoruz.
Evet, evet, evet.
Bayağı bir bekleyeceğiz galiba. Ha, reklama girmiş, benim haberim yok. Evet arkadaşlar, şunu bir büyüteyim.
Ben burada çok güzel bir yer.
Buradan da büyütelim. Tamam.
Benim burada
Play diyelim. Siz de buradasınız. Sizi görüyorum. Evet arkadaşlar, biz yapmaya başladık. Ah.
Hayır.
Evet, başka yeşil bulmamız gerekiyor. Orada kaldı. Tüh.
İyiyim.
Aa.
Aralıkta.
Ay, yapamıyorum.
İyiyim. Kasım. Ekim.
Ne yaptın telefona?
Ben yapmadım abim. İyiyim. Kasım.
Ben yap.
İyiyim.
Böyle
İyiyim. Kasım.
Benim doğum günüm.
Birazdan girme.
Ben sonra kaç
Evet arkadaşlar şu an kolay geldi.
kaç yaşa gireceğim ondan sonra?
Yeş yeşille şurayı vurabilirsem vuramadım.
Dört beş. Beş.
Başka?
Beş
Evet bayağı bir puan aldı.
Beş yaşın çocuğu dedi. Anladın mı?
Evet arkadaşlar baştan oynuyoruz. Belki başka bir oyunu da seçebiliriz.
Yangın.
Düşünüyorum.
Oynarken ben çok güzel
Evet vuracağım. Vuramadım.
Anne bana suyumu getirsene. Ne?
Ay o çorap niye çıkıyor hep? Ben anlamadım. Ben banyo yaptım bak bugün. Dikkat etmiyorum ben. Ne diyor?
Suyum için.
Anladım. Arkadaşlar ya tam orada şey vardı. Kaçırdık. Evet. At. At. Mor bu mor mor.
Ben büyüyünce sertleşirim. Aslında bu oyun.
Kazandı. Yüz, yüz. Oo bayağı bir şey aldık.
Ara sonra.
Anca.
Ben gelmeyeceğim. Şöyle yap, böyle yap.
Sen oyun oynuyorsun. Abicim ben de oynayayım.
Bu oyun oyunum oyundan çıkıp yeni bir oyun seçeceğim.
Ne oyna? Ben de oynayayım.
Bakıyorum. Ne seçsem? Piyano mu çalsam? Arkadaşlar bu da güzel gibi gözüküyor. Bir bunu dinleyelim. Ben bunu fazla iyi değilim ama ne demişler? İyi olmayan her şey iyi olur demişler ve biz bekliyoruz.
Ben iyi oluyorum bu oyunda.
Play diyoruz.
Senden iyi hakkın yok. Fazla. Abi oynamayı bilmiyorum. Daha önce oynamıştık
Ben bunu yapmak istiyorum. Ne oldu şimdi?
Karnesi gidiyor ama sen gittiriyorsun, gittiriyorsun, gittiriyorsun. Ararıcı, ararıcı, ararıcı.
Sen de bilmiyorsundur. Boşuna şey yapma. Evet arkadaşlar ben oraya baştan giriyorum. Oyundan beni attı oyun. Hmm.
Yağmurum gözüm baktı.
Bu güzel değilmiş.
En komik oranımız. Piyano mu çalsak?
Arkadaşlar başka birinde silah oyunu oynuyoruz. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.